Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Akay ile birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Ya yeter artık öyle deme, sıkıldım.
Öf. Bana bir karışma lütfen giriş yaparken. Bugün yüz kameramı açamayacağım. Çünkü açınca daima bir sorun oluşuyor. Video çekemiyorum. O yüzden bozuk.
Bu kaçıncı deneyişimiz oldu?
Ne?
6 mı bu?
6 falan.
Altıncı deneyişimiz bu.
Evet. 6. deneyişimiz falan, o yüzden yüz kamerasız deneyeceğim bugünkü videoyu. Yani zaten normalde de öyle yapıyorum, evet. Daryl'ı benim. Allah, ne oldu? Tamam. Şimdi başlayalım.
Alkolik Barley bu.
<laughs> Alkolik.
Alkolik Barley. Bak benim kupamı göstersene bir.
Alkolik.
Benim kupamı göster.
Arkadaşlar 26 rütbe, 22 rütbe Spike'ı. Yanına bakıyorsunuzdur umarım. Benim Daryl'ımı oynattım. Sandy'si var. Onu da bana baktırayım. Hey merhaba canım.
Dur.
Ah bir dakika. Ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar El Primo ile ilgili El Primo ile bir şey yapacağım. Hop, daha fazla dön. Arkadaşlar şimdi bom hop hurra.
Bir şey söyleyeceğim. Enes, benim profilimi göstersene. Benim profilimi göstersene.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Profilini göstereceğim. Savaşçıları. Evet. 20, Barley 25, Colt 24, Brock 24.
Hayır, 10 demiyorum, 10 demiyorum, 10 demiyorum.
Neyi diyorsun?
Kupa mı, toplam kupa mı?
İstatistik. Wow. 14.096.
Normalde daha fazlaydı. Normalde 14.500'dü ama sezon sonlandığı için düştüm.
Ha tamam. 3'e 3 zaferli. Dur bir dakika. En yüksek kupan 1400, pardon yanlış söyledim.
Ne 1400'ü?
10 14.482.
Ne 1400'ü? 14.000. 14.000. 14.000.
14.482.
Bak birazcık daha kassaymışım. 14.500'e geliyormuşum ya.
En yüksek puanın 60 ay ne diyorum ben ya? 634, en fazla mücadele zaferi 4, 3'e 3 zafer 1609, tek zafer 418, çift zafer 544, en iyi robot işgal süresi 6 dakika 24 saniye, en iyi büyük savaşçı süresi 2 dakika 56 saniye.
3 dakika diyelim ona.
Geçilen son boss savaşçı seviyesi çılgın.
Ama çılgın 3 filandır. Çılgın 3 filan.
Çılgın. Ben en son zora gelmiştim. Zordaydım. Daha kulüpten bir şey gelmiş yine. Elif Ayça kim ya?
<laughs> Benim hoca.
Akay, Elif Ayça kim?
Neyse hadi başlayalım artık.
Akay, sana soruyorum.
Ne?
Elif Ayça kim?
Ne soruyor? Ben ne bileyim.
Sizin kulüpte ama. TR Brawl LOL TR'de.
Çünkü o 200 kupa, gereken kupa sıfır mı?
Evet, 0.
Gereken kupa sıfır yanmış.
Evet, 0.
Bak en düşük kupalı sıfır. Baksana adına, adına bak.
Profil 360. 360 kupası var. Anlamadım.
Hayır, en düşük kupalı olan TR Brawl TR'de.
Dur bir dakika. Kulüp araya üyelere bakalım. En düşük Leon Verlaç, pardon. Leon Verlan Off. Off. Küfür yazmış. OÇ yazmış. Evet, normalde 3 kişi 0'dan gelmiş. 0. Normalde 200 müydü? Gereken kupa 200 müydü?
Evet, sonra şey düşürmüş, gereken kupa 200 sıfıra düşmüş. Tamam neyse, çift başlayalım artık. Kaç dakika olduysa artık.
Leon Verlan küfür küfür. 18 saat önce katılmış. Bir seviye Oktay. Asmin 6.
Biliyorum çünkü bana 12 saat önce bana şey yaptı. Buradan bana şey savaşmak için attı da adam bir şey yazmıyor, bir şey yapmıyor. Neyse anlamadım. Başlayalım artık ya.
Tamam, başlayalım. Ben bir daha ölürsem dıp dırırıp şarkısını koyacağım.
Tamam.
Bak bu haritanın bir tane değişiği vardı. Oh Leon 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 Leon.
Bak arkadaşlar yorumlara yazın.
Tabi yazabilirlerse.
Sizce Daryl uzaktan mı vursa daha iyi olur? Yok uzaktan vursa aynı mı olur yoksa şey olduğunda şey yakından vurduğunda daha mı fazla vurur?
Artık sana inanıyorum çünkü o kadar uzun konuşuyorsun ki.
Yorumlara yazın.
Ama gerçekten öyle ya. Bak çünkü bütün mermileri ona gidiyor. Bütün mermileri şeye gidiyor.
Ha tıkı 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 tık tık tıkı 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 tıkı. Katırt katırt kıtırlak kalap klik. Ne diyorum ben ya? Kıtırtlak ne diyorum?
<laughs>
Kıtırtlak mı? Toplayacağım, toplayacağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi zıplat beni. Wow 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 wow.
Orada birisi vardır kesin.
Yıldız Költ var. Yıldız Költ var.
Aa, burada hiç kimse yok. Burada hiç kimse yok.
Aa!
Bedava 3 tane şey buldum.
Hop! Aa! Aa, Leon'u gördüm.
Bir tanesi bot.
Görünmezken Leon'u gördüm.
Bot adam, bir tanesi bot. Aa, bot değilmiş adam, bot değilmiş.
Arkadaşlar Leon görünmezken gördüm.
Yakından öyle oluyor zaten. Yakından değil mi? Yakından gördün.
Ha, yakından gördüm, evet.
Ya yakına geçsene, yakına geçsene, kalkanın var ya.
Çalılığın.
Kalkanın var. İlk başta doğduğunda kalkanın oluyor. Enes hiç canın gitmiyor. Yakınlaş biraz ya.
Tamam ya, Allah Allah.
Vursaydın daha da.
Aha yine Leon. Benim başımın belası Leon.
Ya Leon'u alacağını mı sandın sen Daryl 20 şeylik Daryl'ı alacağını mı sandın ya?
<laughs> Daha iki rütbe ya.
Of.
Küfür etme lütfen.
Aa!
Ya ikinci olduk. Eh be. Arkadaşlar bir de yüzümü görebilseniz daha güzel olacak.
Şey, kimin yüzünden acaba? Acaba kimin yüzünden? Kim daha iyi oynadı yazın.
<laughs> Hiç kimse yazmayacaktır. <laughs> Kesinlikle bundan eminim. Aha kutumuz çıktı.
Ben de eminim çünkü diğer videolara bakınca sadece sen beğenmişsin, bir de ben beğenmişim. Hiç yorum yok.
Evet. Sadece falan işte.
Bak adını eğer ProPlay 500 yapmasaydın bak ne oldu bak. ProPlay 500 yaptın.
Ne oldu? ProPlay 500.
ProPlay 500 yapınca hiç kimse seni tanımadı oğlum. <laughs>
Öf, 60 elmas istiyor adımı değiştirmem için.
Biliyorum.
Enes Güler Pro'dur yazacaktım <laughs> normalde. <laughs> Artık ismimi söyleyebilirim.
<laughs>
Çünkü tanıtım videosu yükledim.
Ben çoktan söyledim ya. Ben çoktan söyledim.
Zaten biliyoruz ki. İlk videondan beri biliyoruz Akay. <laughs>
Biliyor Ruski, Ruski, Ruski. Ruski, bir Ruski. Neyse oğlum boş ver. Bu arada sen Minecraft'ta korona neydi? Şeyde hayat yapmışsın. Hani neydi adı? Günlük yapmışsın bir tane.
Evet.
Videonun çoğu şarkı.
Evet biliyorum. Videomun çoğu şarkı. <laughs>
Ama isterlerse başka bir yerden dinleyebilirler neyse. Başka günlükler yaz.
Dinlesinler, bir de ben arkadan söyledim.
Hadi. Ben savaşçı önereceğim sana.
Ne önereceğim? Hurra! Daha fazla döndü ve arkasını döndü. Tamam, ben de hazırım.
Kaç şeysin?
Allah. Kaç neyim?
Kaç yok kaç yok <laughs> kaç dakika oldu?
Bir söyleyebilsen hadi, gayret et hadi.
Kaç dakika oldu?
Ne?
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
10.
10 mu?
Evet.
Ben daha fazla olmuştur diye düşündüm. Hadi bakalım.
Kaç zamandır deniyoruz ya, o yüzden.
Bu zombisi zombisi yapalım. Bir kanın sahibi geri geldi.
Yeni gitti o.
Biraz kaç bence çok vurma ya. Enes ne yapıyorsun ya?
Benim koşuşum hızlı ya.
Aa, yanlış oldu.
Merhaba ağır sikletçik. Dum dum çum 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 çum.
Şunu alalım da şunu alalım. Kaç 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 vurma adama vurma kaç diyorum.
Dum çum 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 çum.
Enes ya. Sen hiç kaçmayı bilmiyorsun.
Öl. Biliyorum ya. El Primo.
Kaçmayı bilmeyen adamsın valla. Şimdi mi aklına geldi o? Şimdi mi aklına geldi?
Evet. Evet, şimdi aklıma geldi. Ne olmuş? Gelme gelme Colt gelme.
Yoksun.
Gelme. Senden daha hızlı koşurum.
Hiç kaçmıyorsun ya sen. Bir tek vuruyorsun adamlara.
Kaçıyorum ben.
Bak arkadaşlar daha demin ne yaptığını gördünüz siz de.
Ha! Yaşasın, öldü.
Daryl'da 3 yüklü Daryl 20 yüklü Leon'a saldırdı.
<laughs>
<laughs> Ne kadar saçma.
Acini ile mi girdin farkında değil.
Bence şaka bu. Bence bu şaka.
Wow!
Dur bekle buralara bakalım. Tamam alabilirsin derken al al oğlum al. Burada
Bu ne ya?
işte Enes ne yapıyorsun ya?
Ben ne yaptım ya?
Enes orada dalsaydın alıyordu.
Ben ne yaptım?
Dalsaydın yani ben de
Ben ne yaptım?
ya Enes ben sana kaç dediğim zamanlar kaç, tamam mı? Sen ne zaman kaçacağını ne zaman vuracağını bilmiyorsun. <laughs> O yüzden ben sana söyleyeyim.
Hadi ya.
Olur mu?
Hadi hadi ya, boş konuşma.
Ne?
Hadi ya.
Boş mu konuşmak demek bu?
<laughs> Boş.
Makarna yiyeceğim ben.
Boş konuşuyorsun şu an.
<laughs> Makarna.
<laughs> Makarna nedir ya?
<laughs> Kıymalı makarna mı?
Yalancı mantı o zaman. Gelme, gelme, gelme.
Evet yalancı mantı. Ya, vurma dur bekle saldırma. Çağır şimdi boğaya saldırma. Uzaktan vuruyor bu <laughs> sana. Ben çekince saldırabilirsin ama bana doğru yaklaş. Bana doğru yaklaş. Enes bana doğru yaklaş. Neyse.
Zaten ölecek ya.
Vur şimdi.
Zaten ölecek. Öl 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 öl.
Ona vur tamamdır.
Öl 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 Vuramıyordum.
Hayır, çekemedim ya.
Öleceğim şimdi.
Orada nasıl çekemedim?
Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi.
Hayır, kaç kaç kaç. Orada çok kötü yaptım ya. Ben de kötü oynadım şimdi. Evet. Daha demin kötü oynadım.
6'ya 6'yı toplam ya, güçlerimizi birleştirirsek 12'lik şey taşıyoruz biz.
Farkındayım.
Büyücü varlığı yakınlarda.
Çok mu? Benim en yüksek rekorum 30.
Ne 30?
Hatta tekte tekte.
Hop hop hop.
Tekte.
Gelme gelme. Gelme Canişko.
Yok, tekte diyorum, çifte çifte.
Gelme Canişko. Kaç.
Çifte. En yüksek rekorum 30.
Hayır, öldüm.
Bir tane daha.
Yaşasın, öldü.
Evet. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum.
Toplasana onları.
Ya seni bekliyorum. Senin de canın fazlalaşsın diye al. Bak 4 oldun, anladın mı? Daha demin ben alsaydım 0 oluyordun. Uç.
Oo. Robot orada.
Kazandık. Kazandık. Rahat kazandık.
Harbi.
Nam nam. Yalancı mantı yiyorum. <laughs>
Yalancı değil mi o? Yalancı.
Yalancı.
Arkadaşlar, ben kesinlikle büyük bir kutu açmak istiyorum. Savaş topu oynayalım hadi.
<laughs> Neyse, savaş topu.
Bence bu kötü ya. Hadi başlayalım. İkimiz de ağır sikletiz.
Bence de kötü ama öylesine aldım. Çünkü hani fazla yük, fazla kupalı olanlarla oynamak istemiyorum. Düşmek istemiyorum yani. Düşmek istemediğim için bunu aldım.
Küçüklerle mi oynuyorsun? Gücüklerle mi oynuyorsun?
Normalde Nita'yı alırdım. Normalde Nita'yı alırdım ama.
Gücüklerle oynuyorsun.
Gel gel gel.
Gücüklerle oynuyorsun.
Oo adam. Oo, bizim adam iyi oynuyor. Bay bay dostum.
Soru işareti, soru işareti, soru işareti, gol attı.
Ben soru işareti. Acaba adım ne? Akay Er mi yoksa Akay Der mi? <laughs> Akay Der. Akay Der ne alaka, neyse.
Akay der ki, Akay der ki, ne der? Akay ne der? Akay der ki, ne der? Akay der ki, Akay der ki ne der?
Bana ver pası dostum.
Akay der ki ne der? Akay der ki ne der? Ne dede, ne dede, ne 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 dede? <laughs>
Akay der ki ne der?
Akay der ki ne der er? Akay erde ne der der? Na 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 na. Uç bakalım. Na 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 na.
Aa, hayır yardım hayır.
Yardım edemem.
Bizim şey iyi oynuyor, sen kötü oynuyorsun. Hayır, atacak, savun. Evet.
Şuraya atmak zorunda kaldım, yoksa ölecektim. Ve topu alacaklardı.
Dur bekle, ben alırım.
İyi gidiyoruz. Ben ortalığa daldım arkadaşlar.
Ben alırım.
Dış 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 dış. Öl bakalım. Evet. Rahat kazandık ha bu sefer.
Yumurta açıyor mu? O nasıl ses ya?
Şöyle oyuna şey.
Elmas yapmaca gel.
Elmas kapmaca aynen.
Haber global geldi.
Oo! Global kim ya?
Haber global.
Global kim?
Abim abim.
Ha.
Abim.
Tamam o da konuşsun gel. Söyle. O da konuşsun.
Abi sen de konuş gel. Ben abiş diyorum. Abiş.
Hadi ya elmas kapmaca olsun.
Ya tamam ya abi şekil yapma ya. Şekil yapıyor.
<laughs> Konuşsun konuşsun.
Neyse.
Elmas kapmaca.
Ne olsam ne olsam ne olsam da ne olsam. Easy.
Ben böyle iyiyim ya. Kotayı doldurarak oynuyoruz bu sefer. İyiymiş ya.
Bu arada bunların hiçbirini hesaplamadık. <laughs>
Evet. Bunların hepsi direktman. <laughs> Bunların hepsi doğaçlama arkadaşlar.
Şansa. <laughs> Doğaçlama demeyelim de neyse.
Ah.
Bak orada Brawler geliyor. Çok biz oradayız. Gülümsüyoruz sana birlikte.
Hemen haber. Hayır olamaz. Nasıl kalkan yaptı bu ya?
Abiş ben öldüm.
Konuşsun hadi ya. Sessiz karakter olmasın.
Hayır. Karakterito. Bak biz oradayız. Gülümsüyoruz sana. Birlikte. Aa, Spikem. Spikem geliyor. Bak biz oradayız. Gülümsüyoruz sana. Birlikte.
<laughs> Dilikte ne ya?
Spikem.
Bombacı manyak gücü.
Aa geliyor.
Bombacı manyak gücü.
Yardım et biraz, yardım yardım.
Ah canım. Ih.
Alma alma onları alma, neden al? Neyse ben geldim.
Aldım onları, aldım onları, aldım onları.
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Neden bekliyorsun Enes?
Beklemedim ki.
Enes bekleme.
Şunları alalım ben. Oo, öleceğim.
Tamam sen al ama kaç sonra kaç.
Öleceğim, öleceğim.
Kaç. Tamam. Sen artık kaç. Kaç artık orada dur.
Hay, ne haber?
Ya ne yapıyorsun ya? Kaç kaç kaç. Sen kaç.
6'ya 7 kazanmamız lazım. Gelme, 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 gelme. <laughs>
Hayır. Çok azıcık canı kaldı, evet.
Tamam. Seni koruyacağım. Dabudo'nun gücü. Dabudo. Hadi bakalım.
Double do double do. Ben küstüm seninle, it's a very go. Sallana sallana bismillah.
Ya ben farklı bir karakter alacağım ya. Yakından zor oluyor. Uuu, 10. rütbe yaptım. El Primo'yu 10. rütbe yaptım.
El Primo is here.
Şöyle şunu ben değiştireceğim. Uzun menzil. Colt. Leon'u mu var abinin?
Bak Spike abi, Spike yapsana, Spike yapsana.
Bu tesisatçı.
Tesisatçı değil. <laughs> Robot. Tesisatçı.
Da bana bana bana.
Makarna yiyen ben. Ama
Oo, öldük. Ben öldüm valla. Ama hala yaşıyorum. <laughs> Ben yaşayan ölüyüm.
<laughs>
Ben yaşayan ölüyüm. Ben öldüm valla. Allah rahmet eylesin diyeyim bana.
hayır.
Karşı takımda neler var ya? Leon'u öldürmeyeceğim. <laughs> Ah, patladı patladı.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya bir ya. Bana yakın durma. Neden yakın durdun bana?
Niye? Ya seni görmedim ki.
Al işte, kaybet.
Nasıl yakın durayım?
Nasıl görmedin? Yanında duruyordum ya.
Aa, Genie.
Of.
Genie yanına çekti beni.
Of ya. Senin yüzünden kaybediyoruz şu anda.
Bağırma bana. Bağırma bana.
<laughs>
Oh. Aa, onun adı şöyle miymiş? Yeni arkadaş.
Ya olmadı ya. Of, çok kötü oynuyoruz. Senin yüzünden hep. Hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Senin yüzünden. Ya dalma dalma, bir adamlara dalma. Senin huyun mu var anlamadım. Dalma huyun var ya senin.
Uh-oh, uh-oh. Hayır, öl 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 öl.
Onu bile mi öldüremedin ya?
Kaçıyor çünkü. Ve benim de canımı azaltıyor.
Evet evet evet. Ya hayır.
Hadi yine. Yine başarmalıyız.
Oh.
Bu sefer daha şey başarmalıyız.
Bu ne ya? Arkaya kaçmış adam. Kaybettik ya.
Biliyorum ya, kaybettik ya. Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Sen git.
Suçu bana atma, videoyu burada keserim ha.
Sen çok kötü.
Zaten uzun olmuş. 22 dakika. Bitiriyorum videoyu. Allah Allah.
Biliyorum. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hep senin yüzünden.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir zamanda yeniden görüşmek üzere. Likelamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.